Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Age of History iki Türkiye serisinin üçüncü bölümüne karşınızdayım. Ee, ses birazcık kötü çıkıyordu önce bilgisayardan e, kayıt aldığım için ve ses girişi olarak da bilgisayarı kullandığım için kulaklık aldım. İnşallah biraz daha düzeleceğini düşünüyorum bu konuda. Önceki bölümde yaptıklarımıza gelecek olursak, burada İtalya'dan ve Balkanlardan çok büyük bir toprak düzenledik ve dünyanın bir numaralı, gördüğünüz gibi Amerika'dan bile daha güçlü bir devlet olduk. Amerika sadece nüfus puanı olarak bizden ve prestij olarak bizden güçlü ama ekonomik anlamda bizim elimize su dökemez. Şimdi biz bu bölüm e, elimizdeki mevcut gücü daha da arttıracağız. Ama bundan önce benim normalde komşularımla ilişkilerimi geliştirmem lazım. Her an İran'da savaş çıkacak gibi bir hava var. E, Rusya ile aram iyi. Bulgaristan'la aram iyi. Sırbistan'la aram normal. Şimdi ben ee, şöyle bir şey yapalım. İtalya ile aram çok kötü bu arada. Hemen iki tur daha geliştirelim abi. İlişkilerimizi geliştirelim sonra. Şu an iki tane hedefim var. Tabii o hedeflerden önce bir Ürdün'ü artık <laughs> elimize geçirelim yani. Şuradan bir altı yüz kişi de çıkartalım. Ee, ve hemen Ürdün topraklarını ele geçirelim. Değersiz topraklar ama yapacak bir şey yok. Şimdi benim ya Irak ya da Sırbistan. Şu anki iki hedeflerim. Yani Irak bana daha şu an güzel geliyor. Çünkü Irak'tan sonra Kuveyt'i de alıp burada on sekiz binlik ekonomi de katarız. Toplam yüz binlik bir ekonomi katarız. Buradan Suudi Arabistan'a gireriz. Ee, Suudi Arabistan'ı da elimize geçirdikten sonra bizim karşımızda sadece İran rakip olarak kalır doğuda. Batı'da ise Sırbistan, Bulgaristan'dan sonra tabii İtalya güçlü devlet. Oo, Avusturya'yla niye aram bu kadar kötü? İtalya istedikleri toprakları şey yapıyordu. Hiç önemli değil. Ee, bu da Bulgaristan, Sırbistan'dan sonra gözümüzü Macaristan'a dikip artık ondan sonra yavaş yavaş Avrupa'ya da açılacağız. Tabii ki e, bir asimilasyonlarımıza bakalım. Hemen şunları da ya yeni aldığımız yerleri de asimilasyonlarımızı yapalım. İki tane teknoloji puanımızı da verdik. Ve ben yavaş yavaş artık e, birkaç tur mallar yatırım yaptıktan sonra ordu basıp Irak seferime başlayacağım. Yani Irak'ta çok zorlanacağımı düşünmüyorum. Yaklaşık bir kırk bin ordu falan benim için yeterli olur. Abi iki yüz, üç yüz bine kadar falan basacağım. üç yüz binden sonra artık ordumu basmaya başlayacağım. Derken evet. Tabii yine her zamanki gibi e, ne hedeflediysek tersi oldu ama yüzde doksan dokuzdu zaten. Çok beklenmedik bir şey değil bu. Hemen savunmalarımızı yapalım. Buraları da kaptırdık. Önemli değil abi.
Hiç önemli değil. Hemen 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 e, yavaş yavaş kaybettiğimiz toprakları geri almaya devam edeceğiz. Oo, bayağı da ordu basıyor ama bir yerden sonra gücü bitecek ve benim e, ekonomim çok sağlam olduğu için hani zorlanacağımı düşünmüyorum. Ama tabii şöyle bir sıkıntı oluyor. Ben bundan sürekli üç bin beş bin kişi basarak e, buradaki toprakların nüfusuna bayağı bir zarar vermiş oluyorum. Şöyle yapalım. Buraya getirelim. Buraya bir bin kişi getireyim ben. Arkadan Tuzla bölgesinden bir altı bin. Şuradan e, nüfusu yüksek olan bir yer var mı? Yok. Şurada Virotika'dan da bir bin yedi yüz basalım abi. Geri aldığımız topraktan da bir iki bin basalım. Yani yavaş yavaş azalacaktır. Benim şu anki tek korkum burada e, Avusturya ile savaşırken karşıma hani başka bir ülkenin savaş açması. Evet. Tabii efendim. Bu hiç hoş olmadı şu an. İki taraftan da büyük ülkelerle savaşmak. Ee, nasıl bir şey yapabilirim şu an? Yani ben burayı savunacağım ama yani İran da çok güçlü bir ülke abi. on bin yirmi bin getirebilecek, asker getirebilecek potansiyelde ve çok sınırım var. Yani aslında Irak, e, o Çek Cumhuriyeti'ne alaka abi ya. Dalga mı geçiyorsunuz? Mesela altı bini getirdi bile hemen. Ya aç köpek gibi normal ve yağma yapıyor. Bu hoş olmadı. Buradan biraz ilerleyelim abi tekrar. Ya şu an Avusturya'nın gücünü biraz kırdım gibi. Buradaki ordular kalsın. Zagreb'den de biraz ordu basayım. Şunları da artık biraz kısalım abi. Çünkü e, eksiye düşmeye başlayacak paramız ve istediğim bir şey değil. Tamam, kötü de çok kötü de olmadı. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. Avusturya'da biraz ilerleyip barış ilan edip birkaç toprağını ele geçirip tüm odağımı İran'a verebilirim. Bakalım şuradan bir ilerleyelim abi. Oradaki şeyler de çok sıkıntı da. Yani şunları getirmek istiyorum çünkü tur puanlarımı yiyecek bu sefer de. Çek Cumhuriyeti nerede abi Çek Cumhuriyeti? Şurada neden bana savaş ilan etti kardeşim? altı binlik ordu benim için şu anlık o orası çok kötü ya yani.
E, altı binlik ordu şu an benim Avusturya'da e, belirli bir ilerleme kat etmeme fayda sağlayacağını düşünüyorum. Yani bak iki yüz üç yüzlere düştü. Aslında Avusturya'nın hepsini alacak ordu var burada ya. Yağma yapmasa benim için şu an hiçbir sıkıntı yok ama yağma yapması topraklarıma ve ekonomime zarar veriyor. Hem nüfusuma hem ekonomime. Evet, oradaki dört bin ordu hiç hoş değil. yetmiş kişi orada gelmiş hemen. Abi şöyle yapacağız ha. Hiç bekletmeden. Oralardan da yavaş yavaş ordularımızı basalım. Yani şuraya bir üç bin kişi daha göndereceğim. Şunu ilerleteceğim. Artık oraya da bir şey basamıyorum yani. Yapacak bir şey yok. Yani şimdi Avust- Avusturya'nın tüm gücü bitti ama işte benim e, tur puanlarımı yemeye başladı. Şöyle ben yavaş yavaş bir ilerleteyim, ne olacak? Şuralardan biraz ordu basalım hemen. E, şuradan iki yüz işte ne yapalım? Şuradan beş yüz kişi basalım. Şuradan beş yüz, şuradan da beş yüz diyelim. Şura bin iki yüz. Viyana'ya çıkartma. Hemen Viyana çıkartmamızı da yapalım. O üç bin kişilik ordu benim çok canımı sıkıyor. İran'ın oradaki. Bu da Viyana'daki e, şeyimizde başarılı oldu. Şimdi şöyle bir şey de yapabilirim. E, İran'a şu anlık toprak verip e, Avusturya Avrupa'dan toprak alıp onu o şekilde dengeleyebilirim. Aslında onu deneyeceğim şu an yani. Ama yok, çok ilerlediler ya. Yani buralarda ordu basıp geri püskürteceğiz. Yapacak bir şey yok. Batıdaki ordum biraz az- azaldıkça tabii burada gelirim de artıyor. Ama tabii toprak kaybetmem hoş olmuyor. Tamam abi bak bin yedi yüz, sekiz yüz, bin üç yüz oraya aldı, oraya aldı. Ben bu arada geri topraklarımı alacağım ama onun topraklarına girmeye başladım. Ama yağma yapması hiç hoş değil ya. Şöyle yapalım. Ee, ben hatta sizle barışayım ya. Sen bana buraları ver abi. Tamam mı? Sen hiç zorlama beni. Tamam. Şimdi artık gel. İrancım gel. Bu arada İran çok güçlü bir devlet. Yani Avusturya'ya nazaran ama bir yerde ordusu kırılacak. Bir yerde o orduyu artık yani beş binler on binler gelmemeye başlayacak. Yani bir de ben öyle bile diyorum. Şu ordularımızı bir ilerletelim, ne olacak bakalım. Hani kaybettiğim yerleri geri alabilir miyim? üç bin üç yüz, yedi yüz, iki bin gitti orada.
Van'ı geri almamız lazım. Kars'ı geri almamız lazım burada. Ya ben hani şunu yaparız bunu yaparız diyordum ama ülkeler bana savaş açmaya başladı şu an. Şimdi asimilasyon yapmak istemiyorum. Hem tur puanım hem param gider. Bu orada kalsın. Sen bana geri çıkart. Sen de buraya çık abi. Heh. En azından geri alıyoruz yerleri ama sıkıntı ya. Ve geri al abi. Burada yine bas iki bin dört yüzünü. Buralara gel. Buradaki orduları sıkıştır. Buradan da bas. Hemen devam. Ya orduları azalmaya başladı. Şuradaki toprakta da ordusu kalmadı. Artık e, taarruza geçmeye başlayacağız yavaş yavaş. Şuraya bir iki yüz, şuradan bin, e, şöyle bin beş yüz, şuraya bir iki bin daha basalım. Tamam. Bayağı bir ekonomi kaybediyorum burada ama yapacak hiçbir şeyim yok. E, hemen Bakü'den de askerlerimizi basalım. Buradan da buraya, buradan buraya ve Ur iyi. Yani şu an İran, yani İran'da bir ülke bana savaş açmazsa sonuna kadar gideceğim. Yani orduları azaldı. Yani hani böyle çok artık direkt beş bin altı binle geliyorlardı ve bayağı ilerlemişler. Şimdi ben ilerleyeceğim. Ve İran büyük bir ülke. Ya yüz otuz bin ekonomi de aynı anda e, bayağı bir ordu basabilecek seviyeye getiriyor. yüz doksan beş. Bakalım ne olacak. bin dört yüz oraya. beş bin üç yüz böyle. Devam abi. Siz böyle. Devam. Devam. Heh. üç bin beş yüz geldi oraya. yedi yüz oraya geldi. üç bin böyle hemen. Ya aslında şu an bilmiyorum. İran'a İran da çok büyük bir coğrafya yani. Ya ben e, şunu yapacağım abi. Güçsüz bir ülke var mı burada? Pakistan gelmesin. Hindistan, Irak. Ama Irak'a diyeceğim ki sen e, al şu sekiz binini git şu Yemen Suriye'sinde bir sağ, şey, Irak, e, İran'da savaş ilan et. Çünkü e, yani biz paylaşalım. Aramız hem Irak'ta da birazcık düzelir. Kabul ederlerse tabii. Kabul ettiler. Yani artık baktık bu savaş bize yıpratmaya başladı. Çok zaman da kaybettiriyor. Asimilasyon yapamıyorum şu an.
Hı. Tamam. Şi- şimdi hadi bakayım sen uğraş. Uğraşabilirsin. İşte gücü de bitti gibi bir şey ya. Bakalım ne olacak. Sen toprak geri aldıkça ya ben bana yeter bu ya yüzde on beş. Sana bir şey diyeyim mi? Siz yedi dört şu iki, şu iki yeri bana ver. Ne bok yersen ya abi. Ha. yirmi bin ekonomisi gitti. Yok, ha, yirmi bin değil. Irak'a alacak bu arada. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir çakallık yapacağım buradan da. Ben de Irak'a gireceğim abi. Yani İran büyüyecek, okey, sıkıntı. Ama yapacak bir şey yok. Ben de Irak'a savaş ilan edeceğim. En azından pastadan payımızı alalım. Şöyle bin iki yüz, şöyle bin iki yüz. Mesela otuz kişi falan gel. Şöyle beş, dört yüz, ee, şöyle altı yüz. Şu bin sekiz yüz buraya gelsin. Tamam. Şuradan hemen ordularımızı basalım. Paramız bol. Büyük büyük orduları basalım. Hem Suriye'nin topraklarını da kurtarmış oluruz. bin iki yüz falan hiç önemli değil. Ben şuradan da basayım bin kişi mi? üç bin diye gelsin abi şuraya. üç bin altı yüz, altı yüz de buraya gelsin. Bini de buraya destek. Sen de şöyle üç yüz kişi gelin abi. Bakalım ne olacak. O iki bin. Büyük orduları çekmeye başladı Irak. Irak'la da barışım. Diyeyim ki abi sen bana şunları ver. Bir saçma sapan bir toprak şeyi oldu. Ha. Tamam, Orta Doğu'yu biraz karıştırdık. Biraz asimilasyon yapmam gerekiyor hemen hızlıca. Sıradaki savaşa hazırlanmam gerekiyor. Sırada e, Avusturya'nın geri kalan toprakları olabilir. Aynen şu asimilasyonlarımı bundan önce tamamlamak istiyorum. Amsterdam, Roma. Roma'da yüzde yetmiş beşte kalmış. yüzde doksanlarda kalmış bir sürü yer burada. Foggia, Mastera. Ee, hemen şöyle abi Napel'dir. Berno'dur. yüzde doksan, seksen dokuz tamam. Suudi Arabistan benden şey istemiş. Kabul et. yüzde yüz oldu abi Suudi Arabistan'da benim.
Yani hani ya parayla mı veriyorlar abi? Bir, bir durun ya iki saniye. Bir dört beş tur huzurlu geçireyim. Ya benim en son girmek <laughs> istediğim yerde bu arada e, şey Bulgaristan ama kendi bilir. Ben burada burada ordum var abi bak. Burada sekiz bin bilmem kaç bin o, e, işte üç bin beş bin ordum var. Ben ordumu da bastım. Tamam, şuradakileri de getirelim hatta. Da var mı ordum? yüz. Siz de şuraya gelin yavaş yavaş. Sen de şuradan Seres'ten devam et abi. Tamam. Ha, kendine zarar yani. Geri zekalı gibi. Buraya nasıl gittin lan sen? Bulgaristan ne alaka abi burada? Dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? Neyse. Şuraya bir beş bin. Şuraya bir dört bin. Şuraları şuraya altı bin. Ben orada basayım. Gelsin sen de şöyle gel. Ha. Çok iyi durumdayız. Ben Sofya'ya bir iki bin. Buraya da bir iki bin gönderiyorum. Şöyle de dört bin altı bin. Hadi bakayım ne yapacaksın abi. Heh. O sekiz bin, yedi bin, sekiz yüz, beş bin. Tamam yeter abi. Sen bana şu toprakları ver, defol git. Burayı ver ve git. İşine git. Ama barışmazsan içinden geçerim. Eğer gerçekten barışmazsan Suudi Arabistan'da mı savaştı lan Bulgaristan? Aynen öyle. Allah öyle. Ben de şu toprağını alayım. Kendi zararlı çıkar. Yani Suudi Arabistan da geldi bu arada desteğe. Bakalım şuralardan hemen ordular, ordumu da basayım. Ben buradan ilerleyeyim. Şimdi şuraları alayım mesela. Tertemiz. Oralar Suudi Arabistan alması biraz garip oldu ama. Hı. Tamam. Şimdi artık Orta Doğu'da bir gücü kalmadı Bulgaristan. Ha, Orta Doğu'da ne işi var zaten onu da bilmiyorum. Bakalım Sofya'yı düşürebilirsem İstanbul'a yaklaşmamaları gerekiyor bu arada. Aynen öyle. Sofya düşerse tüm gücü biter. Şöyle gelin abi siz. Şöyle bir yedi yüz, altı yüz, şöyle bir yedi yüz. Hı. Şimdi şuraya bir dört bin. Ne oldu lan, bu kim girdi oraya? Tabii Macaristan da girmiş Bulgaristan'a. Nice. Bu, bu yüzden bu kadar kolay eksildi. Tamam ben şöyle yapayım. Hemen abi Bulgaristan'da e, şey yapalım.
Ekarte edelim. Tamam, Bükreş hemen Bükreş, Bükreş de elimize geçirelim. Ve bin iki yüz şuradan devam. altı bin üç yüz bu da böyle devam etsin. Ha, o zaten Macaristan'ın. Tamam, hiç önemli değil. Ya siz bir barışın abi, yüzde yüz oldu. Niye barıştık? Çünkü <laughs> biraz daha toprak almak istiyorum. Ha, sen niye bana savaş açtın? Ha, Macaristan niye savaş açtı onu da bilmiyorum. Tamam abi, yüzde yüz savaş puanıyla hepsini alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Geri kalan toprakları. Bu kadar basit. Çok güzel oldu abi. Çok güzel oldu. Ha, tek kötü yanı burada Ukrayna. Ukrayna ile aram iyiymiş bu arada. yetmiş bin ekonomisi de varmış. Sıkıntı yok. Rusya ile ilişkim iyi. İtalya ile eksi kırk yedi. İtalya Ukrayna ile savaşta. Avusturya ile iyi. Çekya ile kötü ve Çekya'nın birazdan içinden geçeceğim zaten. Almanya'yı da bitirmişler. Hollanda çok büyümüş. Hollanda ile aramı iyi tutmam lazım. İtalya ile aramı iyi tutmam lazım. İspanya kötü zaten. Cezayir, yani çok Avrupa şey e, Afrika'dan bir toprak derdim yok abi. Yani şu an e, Avrupa'dan e, almak istediğim kısmı aldım. En son artık bir asimilasyonları tamamladıktan sonra yeni seferlere devam edeceğiz. E, ondan sonra da artık niye böyle yüzde bir biz bana ait değil abi? Ya sen kimsin abi ya? Ya al al al. Al o toprağı al. Bana ver, siktir git. Yani gel Etiyopya, yani ne yapacaksın diyeceğim de Etiyopya da güçlü ya. Hani Afrika ülkeler arasında güçlü ülkelerden biri. Suudi Arabistan'la ittifak olsam mı diye düşünmüyor değilim. İran'la da aram çok iyi. Şimdilik gerek yok ya. İtalya ile ilişkilerimi tekrar geliştirmeye devam etmem lazım. Ha, hani neyi almak istedin de ne yapmaya çalışıyorsun şu an ya? Gel abi şurada on bin kişi. Ne kadar ekonomisi? yüz yetmiş bin ekonomisi var. Şöyle bir devam edelim. Edemedik. Başaramadık abi. Şunu bir devam edeyim. Oo.
Bunlar kolay lokma değil. <laughs> Yani orayı şurada beş beş ya yüz ekonomili toprağı da al ya, ya. Hatta bana ver. Tam böyle barış. Tamam. Ya alabilir yani beş bin nüfus yüz ekonomi toprak için o kadar şey harcamak istemiyorum açıkçası. Şimdi bizim nihai hedefimiz Osmanlı İmparatorluğu bu arada. Yani o topraklara ihtiyacım var ama şu anda değil. Şu an çünkü Arabistan top ve İran topraklarına ihtiyacım var. Ayrıca e, Balkanlardan da bu Sırbistan toprak, Sırbistan'ın olduğu yerleri de almak istiyorum. Şimdi ikinci bu bölüm yirmi dakika seviyesine ulaştı ama gitmeden bir sona e, bu Amsterdam bölgesinden Çekya'ya bir e, sefer düzenleyip Çekya'ya ele geçirmek istiyorum. Çekya'nın kırk bin ekonomisi var. Yani yirmi binlik civarı bir ordu, hatta on beş bin civarı benim için yeterli. Hemen kale gözetleme kulesi yapayım abi. Şöyle bir şey yapacağım burada. Savunma savaşı yapacağım. Yani orduları kalede tutacağım. Saldıracak, saldıracak. Yıprandığı zaman artık bu kadar ordunun yeterli olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık ne kadar yapıyor? on beş yirmi bin kişilik ordu. Aa, Fransa'yla barıştılar ve vasalı şey Hollanda vasalıymış Çekya. Tam ordu toplamışken ne yapayım? Avusturya'ya var en azından. Ee, savaş ilan edelim şöyle. En azından bölümü seferle tamamlamış oluruz. Buralar aynı şekilde bir kale gözlem kulesi. Kale. Hemen kale gözlem kulesi. Çiftlik de yaptım yanlışlıkla. Çiftliğimiz de olsun abi. Çiftlik olmayan yer olmaz. Hemen baktık. beş, on, on beş, on sekiz bin. Şuradan üç bin kişi bastık. Şuradan iki bin iki yüz. on bin kişi kalmış abi. Tamam, şu orduları da sınıra getireyim. Hatta şuradan bir iki bin beş yüz kişi daha getireyim. Tamam. Kale gözetleme kulemizi yapalım. Ne kadar az asker kaybedersek benim için o kadar iyi. Her şey için kötü bu arada. Avusturya e, şey kaybedecek. Oo, burası boşta bak. Burayı görmedik. Artık gördük. Şöyle ben bir ilerleyeyim. dört bin kişinin karşısında iki bin yedi yüz kişi getireyim. Aynen öyle. Tamam, bu böyle devam. Devam abi buradan. dört bin altı yüz böyle. Tamam, şimdi niye buraya geldik bilmiyorum. Oyunda da böyle kamera kayması biraz sıkıntı yaratıyor benim için.
Buradan savunma yapacağım. Buraya bir iki bin göndereyim abi. Bakalım ne olacak. iki bin beş yüz bastılar orada. Ve bin beş, bin dört yüz daha göndereyim. Bunların hepsi gitti bu arada öyle yapınca. bin üç yüz. Şu on bini ilerleteyim ben. beş bin, beş bin. beş bin de ilerleteyim. Tamam, çok güzel. Artık yani, e, şeyinin bitmiş olması gerekiyor. Direncinin kırılmış olması gerekiyor diye düşünüyorum. iki bin buradan, iki bin buradan, beş bin buradan. Harika abi. Harika ilerliyoruz. Şöyle iki bin beş yüz, iki bin, iki bin dokuz yüz, e, bin buradan, bin buradan, iki bin beş yüz buradan, iki bin beş yüz. Hemen abi orduları ayarladık. Hızlıca, hızlıca, hızlıca. Devam, devam, devam. Savaş bitti zaten artık bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Kime niyet kime kısmet oldu biraz. Ben Hollanda ile ittifak yapmak istiyorum bu arada. Barıştıktan sonra Avusturya ile. Tabii ki tüm topraklarını ele geçir. Talepleri gönder. Harika. Bakın. Yani Avrupa'da ne oldu? Sırbistan özgürlük. Allah Allah. Sırbistan neyin gazına gelmiş abi? Bölümü bitirecektim, hemen bari fırsattan istifade Sırbistan'a girelim ya. Şurada da çıkarttık. Dur bekledik. Savaşımızı ilan ettik. Öyle. Şuradan devam. O bin yüz seksen dört kişi seni pek kurtarmaz ya canım benim. Bakayım şuradan bir deneme saldırısı yapalım. Aynen öyle. bin iki yüz buradan. Şöyle devam. bin beş yüz şöyle yapayım. üç yüz buradan. Ee, dört yüz de buradan. Bakalım ne olacak. Oo, orası altı yüz çıkaralım abi. yüz on beş de buradan, tamam. yüzde yüz oldu, bir barışmasını bekleyeceğim. Burada bir toprak daha bıraktılar. Tabii ki mantıken. otuz iki yıldızımızı güzelce aldık abi. Macaristan büyüyordu. Hemen toprak parçamızı da oradan almış olduk. Ee, arkadaşlar Türkiye serisinin üçüncü bölümünün sonuna gelmiş olduk. Avrupa'da gayet iyi ilerledik. Ee, burada Afrika'da ve Asya'da, şey Doğu'da, Orta Doğu'da, İran'dan, Irak'tan birazcık toprak parçası aldık. Ben Kuveyt'i de alacağım diğer bölüm.
Şimdi benim İran doğuda güçlendi ama karşısında Afganistan ve Pakistan var. O yüzden çok önemli değil. Ben Mısır vasalıymış şeyin, Pakistan'ın. Özgür olduğu zaman Mısır'a da girerim. Suudi Arabistan'la yakın zamanda savaşacağım ama ondan önce Umman ya da Suudi Arabistan-İran savaşını bekleyebilirim. Ama tabii bunlar olası senaryolar. Geçen bu arada Çin, Çin Rusya'da Çin Çin'den geçti. Şibei Sanma diye bir ülke oluştu. Evet, asiler falan var. Neyse sıkıntı yok. Burası birazcık karıştı abi. Buralara daha sonra geleceğiz artık. Türkiye tabii ki oralarda söz sahibi olacak. Ee, üçüncü bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.